Bile yapıyorduk oğlum. Ekstra puan ekstra puandır. Bir tarih sorusu çözersin, 3000 kişiyi tokatlarsın yani. Son dilimlerde öyle kardeşim. Farkı böyle atıyorsun.
Genç arkadaşlarımla buluşacağım. Vidanjörle çıktığım liseye A3'le gidiyorum. Öğrencilik hayatımda hiç giremediğim öğretmenler odasındayım şu an.
Farkı...
Arkamda da okuldaşlarım.
Oğlum eğitim ne kadar değişmiş bu arada. Müdürün odasındayız. Dışarıda darbuka çalıyorlar. Yani benim zamanımda müdürün odasının üst katındaki sınıftayız ve sınıfta yürüdük diye müdür gelip bizim saçımızı çekmişti lan. Favorilerimizi çekmişti. Vaka vaka diye darbuka çalıyor oğlum adamlar müdürün kapısının önünde. Hocam dedim ne oluyor, müdahale etmeyecek misiniz? Gençlerin coşkusunu söndürmeye gerek yok diyor. Allah Allah dedim, ne oluyor ya? Biz de gençtik, ne oluyor dedim ya. Aa, gençlerin coşkusu diyor söndürülmemeli falan dedim. Ne yaptınız ya, eğitim böyle bir şey mi artık?
Bir daha. Hep beraber.
Ahmet abi vaka vaka camina mina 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 hoş geldin abi. Twitter'da gezerken yanlışlıkla elim çarpıp Melih Gökçek'in tweetini beğenmişimdir ve Cao'dan blok yemişimdir. Geçmiş olsun arkadaşlar, böyle şeyler yaparsanız gurbetçi çomar sikerten <laughs> yaşlıca. Böyle şeyler yaparsanız patlarsınız arkadaşlar. Böyle şeyler yaparsanız patlarsınız.
Burası çocukluğumuzun pastanesi.
Nedir özelliği?
Bura ilk gofreti yapan pastanelerden.
İlk gofret. Aa, çok heyecanlı.
Hoş geldiniz.
İyi günler, kolay gelsin.
Sağ olun. Buyurun.
Ya dediler ki Türkiye'nin ilk gofreti var burada, doğru mu?
Doğru yere geldiniz efendim.
Hemen tadabilir miyim?
Tabii ki hemen. Bu bizim meşhur gofretimiz.
Kaç yıl oldu?
Kuruluş 50'den beri. 1950'den.
1950, 70 yıl yani neredeyse.
Evet, aynı şekilde.
Nedir peki bunun olayı?
Olayı dededen toruna devam ediyor.
Dededen
<laughs> Bu ne lan? Aha, şu olaya bakar mısın Fatih? Bir gün okul kütüphanesinden çıkıp eve doğru yürüyorum. Yolda gencecik bir kız gördüm. İçimden acaba bu Merkez Bankası'nın aldığı kararlar hakkında ne düşünüyordur dedim. Ama nasıl güzel bacakları var. Yanına gidip sordum. Kız ne dese beğenirsin. Ich komme aus Deutschland. <laughs> Şu olaya bakar mısın Fatih? İmamoğlu mutfakta ne yapıyor sorgulayın vatandaş adamı. <laughs> Ya salak. Gerçekten aptal bir komünitim var ya. Siz aptalsınız arkadaşlar. Bunu söylemem lazım. Zamanında yaptığım Contrain Progression. <laughs> Gözlerim neden bunu görmek zorunda? Gözlerim neden bunu görmek zorunda abi? Bunu gördüm bir kere, nasıl unutabilirim ki? Abi lanet olsun ya. Lanet olsun. Jahrein balonu nasıl patlattım, oynat bakalım. Şerefsiz. Aga. Thor. Eyüp Thor.
Solzhenitsyn diyor ki 3 yıllık sevgilimle kıskançlık sonucu ayrıldık. Çevremde hiçbir kızla konuşmamı ve görüşmemi istemiyordu. Sadece bir tek kendi kankası olan kıza güveniyordu ve onunla sadece onunla iletişim kurabileceğimi söylüyordu. 3 sene sonra ayrıldık ve ayrılığın birinci haftasında çok güvendiği kız kankası buluşmak istedi. Ananı sikeyim kaydı. He. Biraz alkol eşliğinde beni arzuladığını söyledi ve ben de siktim.
Böyle bir şey dedi mi yayın yapmak? <laughs> Abi ne yapıyorsun? <laughs> Yine seks hikayesi mi yazıyorsun? Ah be abi. Ben yokken bile yaşattınız mı burayı? Hani Twitch'ten çıkıyordun. Arkadaşlar şu bilgilendirme şeysini arada bir şey yaparsak. Videoların sesleri az mı geliyor? Modlar. Modlar çalışın.
Eren! Eren aşkım.
Yayın açmayıp kıyı köşe internet kafelerde oyun oynayan Jahrein. Bu ben değilim. Bu ben değilim. Hiç unutmam, Almanya'da öğrenciyken profesörüm Dr. Albert Heimerdinger der Türken Dukara yaşamaya mahkumdu. Was gedacht deyince ben de gülerek Türken ich koyunca yönetilen <laughs> baktım 5 sırası was Seda Sayan <laughs> ne demiştim. Ha bu olaya bakar mısın Fatih, benim vergilerim nereye gidiyor? <laughs> Ya. Arkadaşlar Celal Bey. Ya Ahmet'im geçen Leipzig Üniversitesi'ne gittim. İnanır mısın? Seni hocayla karşılaştım. Abi inanılmaz güzel bacakları var. Yanına gittim bahane olsun diye seni sordum. Ne dedi biliyor musun? Dahu şah. <laughs> Oğlum bari düzgün bir şeyler yazsanız. Anlamlı bir şey yazsanız da okusam yani. Almanca bilince okunmuyor şimdi. Merhaba hanımefendi, tanışabilir miyiz? Tanışa boşluk bilir miyiz? Puh. Ya ben bu Annedeniz Valez muhabbetini bilmiyorum. Ne kaçırdım? Ne kaçırdım?
Boş. Yani tahmin etmiştim. İçinde Anadeniz var sonuçta. Yani. Ama ne kaçırdım? Anladım. Tamam.
Ama bir türlü açmıyorlar. Ben de mecburen farklı sektörlerdeki firmalara iş başvurusunda bulunuyorum. Fakat
Friendzone muhabbet. Olur öyle şeyler abi. Ah be abi. Ah be abi. TikTokçular be abi.
All right. I've gone through your computer's browser history, and you seem to have a type.
Bu ne? Bu ne, bu ne, bu ne?
<laughs> Recep İvedik'ten önceki Şahan.
Ailem beni bırakmış.
<laughs> Abi içerik gibi içerik ya. Gerizekalılar. Ah.
Why do women only like jerks who treat them like shit?
Why do guys only want bitchy bimbos who walk all over them?
<laughs> Nasıl bir shitpost bu ya?
Why do women only like jerks who treat them like shit?
Why do guys only want bitchy bimbos who walk all over them?
O sesi çıkaran benim bu arada. Levo'nun yayınında ben yapıyordum o sesi. Şey bu kulaklıkta yaptım ya. Ha, Reddit Zone'da yapmıştım doğru. Levo'nun yayınında da yaptım ama.
Okay, it's childish Gambino, homegirl drop it like the NASDAQ. Move white girls like it's coke up my ass Crack. Move black girls, cause man, fuck it, I'll do either. I love pussy, I love bitches, dude, I should be running Peter in Adidas with some short shorts. B-O-O all over me, my green is where it's supposed to be. Your green is in my grocery.
Durun.
This Asian dude, I stole his girl and now he got that Koji beef. My dick is like an accent mark, it's all about the over E. Hot like a parked car. I sound weird like nigga with a hard R. Fly like the logo on my cousin's 440. Eating Oreos like these white girls that blow me. Vodka for my ladies.
Aklıma bir şey geldi arkadaşları görünce. Az önce Alper Çağlar Börü'nün ilk bölümünün senaryosunu attı bana. 2 haftadır spoiler verme diye yalvarıyorum adam. Allah'ın belası adam. 2 haftadır spoiler verme diye yalvarıyorum sana. Nasıl okumayayım? Nasıl okumayayım? Nasıl okumayayım? Okuyacağım tabii ki. Abdülkadir Küfrü dinlemek istemiyorum. Artık monkey'sin amık. Koyun <laughs> maymunlar, monkey ne demek? Maymun demek yani, diyor ki evrimciyiz. Bu Kur'an'da ters oldu. Lafı yedin, yara yedin. Hadi eyvallah. Güzel shit post. Anlıyorum abi. Anlıyorum abi.
Jahrein.
Bu da böyle. Bitçi bitçi diye yayıncı kalmadı amına koyayım. Ya arkadaşlar burada işte bütün yayıncılar ne istiyorsunuz ya? Allah'tan belanızı mı istiyorsunuz arkadaşlar? Niye? Ya yeter sikeceğim ha.
Ne düşünüyorsun bu helalleşme kampanyasıyla ilgili olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin?
<laughs> Ya çok cringe bir şey yaşadık. Şimdi ben tıp fakültesine çok gidiyorum rahatsızlığımdan dolayı. Tıp fakültesiyim yine geçen tıp fakültesiyim. Koskoca. Tıp fakültesindeyim yine geçenlerde. Orada kantinde çalışan bir arkadaş var. Israrla bana torpil yapmaya çalışıyor arkadaş. Diyor ki abi diyor ben diyor kantinciyim diyor. Bütün doktorlar, sekreterler, hemşireler hepsi diyor beni tanır diyor. Seni diyor aradan önden sokayım. Ya kardeşim diyorum ben sıramı bekleyeceğim. Ben düz vatandaşım. Yapma, torpil sevmiyorum. Yok diyor abi ben seni önden sokacağım gel falan. Dedim onlara girmem ben. Bana yapmayacaksın. Kime yapıyorsan yap, bana yapma. Ben dedim yapma kız dur. Çocuğu ezdin. Donu çıktı vallahi, öyle bezdin ki donu çıktı çocuğun. Gel oğlum. Alfred gel oğlum. Dur tamam çıksın. Hadi oğlum dışarı. Ezdin la çocuğu. Çay ver la. Donu çıktı la çocuğun. İşte ben ikna edemiyorum çocuğu. Çocuk da diyor ki ne olacak abi torpil değil ki diyor. Biz diyor seni sevdiğimiz için yardımcı oluyoruz diyor. Tamam işte torpil tam olarak da bu diyorum. Olur mu abi diyor sen niye bekleyeceksin, güzel zamanla harcayacaksın. Ben diyor seni götüreyim önden sokayım diyor. Niye sıra bekliyorsun ki falan yapıyor böyle. Ben artık kendimi anlatamayınca Selin <laughs> dedi ki o öyle şeyleri sevmez. Kahve var mı dedi. Var abi kahve ikram edeyim dedi. Tamam dedim, kahve ikram et. Oturduk kahve içtik falan. Çok tatlı çocuk ama yani çok iyi niyetli bir çocuk. Oturduk muhabbet ettik falan. O sırada doktorlar falan geçiyor işte tabii genç doktorlar, internler falan selam veriyorlar, fotoğraf çekiliyorlar falan. Bir tanesi geldi dedi ki Jahrein, ben biliyorum, çok seviyorum sizi. Jahrein değil mi? Jahrein bak. Geçen anlatmıştım ya. Ayşegüllerle. Acil. Jahrein işte bu. Jahrein, çok seviyorum. Lütfen fotoğrafımızı çekin bizim. <laughs> Çektik fotoğrafı gittik. <laughs> Kantinde çalışan çocuk diyor ki abi nasıl tanıyormuş rol yaptı arkadaşların yanında görüyor musun ya diyor. Bunlar böyle doktorlar böyle diyor. <laughs> Jahrein acilde geçen anlattım. O bu işte bu çocuk. Jahrein bu. Bu. Kantinci eleman ya. Çok o çocuk o kadar mutlu ki ben hayatımda bu kadar mutlu bir insan görmedim. Korona geçirdim mi diyorum. Galiba 2 kere geçirdim diyor. Nasıl galiba <laughs> diyorum. Abi anlamıyorsun ki diyor yani öksür tıksır geçti diyor ya. <laughs> Çok iyi çocuk. Hastası oldu. Ben gittiğimde bir kahvesini içerim onun.
Çok iyi, çok kral çocuk ya. İzliyordur kesin. Kesin izliyordur. Jahrein. CS karışımı olağanüstü bir insan. Sınavda hocayla göz göze gelince benim sıfat. Ah o gün o yayın ne kadar ilginçti ya Fatih Bey. Fatih Altaylı mükemmel bir adammış. Yani kamera dışında harbi ben yayında nasıl konuşuyorsam kamera dışında Fatih Bey öyle konuşuyor diyeyim, siz anlayın. Muhteşem bir karakter ya. Acayip eğlendik yani. Acayip eğlendik adamla. Ve şeyden o kadar sıkılmış ki devamlı böyle işte siyasiler, miyasiler, konjonktür adamları ağırlamaktan o kadar sıkılmış ki adam benimle vakit geçirince acayip bir yenilik oldu onun için, çok hoşuna gitti. Seninle sık sık görüşelim. Tamam mı falan. <laughs> Sık sık görüşeceğiz, tamam mı?
Ben size şimdi çıkarım burada gösteririm. Kapatılır.
Kapatırlar.
Kanal
Ben şu Sadumcan'ı bir arayayım. Dramacı çocuğu arıyorum. Açmıyor. Karısını arayayım. Karısının numarası da var bende. Bende karısının numarası da var. Karısını arayayım onun bir. Kapalı. Ali abi arayayım. Ali oto yıkama kim amına koyayım? Bu kim ya? Ali abi! <laughs> Ali abi yayındayım. Lan! Yayındayım lan! Yayındayım lan! <laughs> Gel lan Discord'a gel lan. Ali abi, Ali. <laughs> Gülüyor ya, her zamanki gibi gülüyor ya. <laughs> Seviyorum lan bu adamı. <laughs> Ali abi ya. Ali'nin çok özel bir görevi var arkadaşlar. Bana İstanbul'dan ev bakıyor.
Bu Pog mu acaba ya? Patladı mı P? Pırasa. Çorap giydirmek lazım buna. Şeyini kırdım, filtresini götümle kırdım da geçen gün. Buna bir çorap giydirmek lazım. Buna bir çorap giydirmek. Bir saniye. Ayağımdaki çorabı çıkarayım da. Temiz. Pog! Düzeldi mi? Pog! Düzeldi mi? <laughs> Daha iyi. Ama bu kayıyor. Daha samimi. <laughs> Samimi yayın. Evet arkadaşlar. Şimdi buraya kadar koktu. Arkadaşlar ben en az 2 günde bir duş alan bir mahlukatım. Ben de öyle şeyler olmaz.
Alıyor bu doğru.
Ben de alıyorum. Ali bilir. Ali bilir.
Hı.
Ben duş insanıyım. Duştan çıkmam yani.
Evet evet.
Evet.
Seviyor. Çıkmıyor duştan.
Çıkmam duştan.
İlk defa duyuyorum. Nerede?
Mehmetçik Vakfı'na desteklerimizi ilettik. Şimdi Ali Beyköy
Söyle Ahmet'im.
Rec Kids projelerini anlat. Rec Kids Construction yeni içeriğimiz arkadaşlar.
Ya inşaat yapacağız, ekskavatör izleyeceğiz.
<laughs> Ali harç karacak. Ben de ekmek arası harç yiyeceğim.
Evet. İşte yıllardır bahsettiğimiz Rekis canlı etkinliği. Bileti de 200'den satıyoruz.
Rec Kids canlı. Hep beraber <laughs> ekskavatör izleyeceğiz toplanıp.
<laughs> Aynen öyle. Çekirdek kola. Buna ben hype'lıyım bayağı.
Ama bak bilet fiyatına çekirdek kolamız dahil.
En heyecanlandığım bu.
Yani çekirdek kola içerik gibi içerik.
Tabii tabii. Tabii.
Bu arada bir içerik fikrimiz var. Canlı olarak sizleri ağırlayacağımız bir içeriğimiz var. Bilet hesaplamalarını, fizibilitesini yaptık. 150 liraya denk geliyor. Bizim de tabii zengin olmamız lazım bir noktada. O yüzden 150 lira, 18 yaşından küçüklere kapalı ve mümkünse içkili yapacağız.
O içkili olacak ya, onu konuştuk. Onu da çözdük.
Konuştunuz mu onu mekanla?
Evet, çok da güzel olacak. Bayağı da büyük bir yer. Yani isteyenler de gelebilecek. Yani 1000 kişinin üstü gibi bir şey olacak. Öyle diyeyim.
1000 kişi. 1000.
Evet evet.
Aa, yok mu bir korona festivalimiz? Ah be.
Korona festival değil. Geniş geniş oturunca bir sıkıştırsak daha fazla. Ama gerek yok sıkışmaya. Korona var.
O zaman benim kafamdakini yapıyor muyuz? Pin yapıyoruz abi.
Yaparım Ahmet'im, sen patron adamsın. Yani neyse onu da pin de yaparım.
İçeriğin adı da Get Wrecked.
Ya onu tartışalım bence ama. <laughs>
Abi tartışmayalım. Get Wrecked çok iyi ya. Rekitsiz oğlum biz.
Evet. Ama işte
Get Wrecked yani. Nesin tartış? Bence çok güzel. Get Wrecked yani. Get Wrecked üst apostrof T.
güzel.
Get Wrecked abi.
Olabilir.
Get Wrecked 1'i o zaman ne zaman yapalım? Aralıkta yapalım.
Aralıkta yetişmez abi. Aralığa söz verme.
Ocak'ta yapalım.
Ocak olur evet. Çünkü bir sürü iş var yapacağımız o arada.
Ocak'ta Get Wrecked. 1000 kişi. Get Wrecked. İçerikler Şeytanın Avukatı.
Bak Onurcan bile Z ekledi ona.
Divan. Divan. Şeytanın Avukatı. Başka ne koyalım içerik? 990 erkek. Nah görürsünüz orası var ya %30 kız olmazsa benim de ağzıma sıçın. Benim de ağzıma sıçın.
Bence de ya.
%30 kız olacak. Ben garantisini veriyorum. Çünkü ya siz realde bilmiyorsunuz. Ben okula gittim. Kendi mezun olduğum okuluma gittim. Yani kızlar gayet hepsi beni, eşimi, yayınlarımı falan çok net biliyorlardı yani.
Ne yaptığında da şeydi öyle,
Çok net. Bayağı izleyici yani. Hani öyle kulaktan dolma falan değil. Bayağı izleyici yani.
ne yaptığında %99 falan değildi ya. Yani yarı yarıya gibiydi. Yarı yarıya yakındı yani.
Ne yaptın da zaten yani çoğu Eren'in izleyicisi falan yarı yarıyadır orada.
Evet. Yani istediğimiz her şeyi yapabiliriz.
Bak Reddit son.
Onu
Reddit son.
evet, o da olur.
Şeytanın avukatı. Divan çık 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 çık.
Diva.
Bunları kesin yaparız ama şeytanın avukatında şeyi istiyorum böyle. Kürsü. Hakim kürsüsü, tokmak falan. Of çok iyi olur. Bir tane de KKHA yaparız.
Yani özel bölüm olur. Artı yeni katılacak insanlarla farklı bir içerik yapılabilir.
Özel KKHA bölümü. Özel KKHA bölümü. Özel konuklu. Patlar. Nerede olacak? Bölgesini söyle Ali. Bölge.
Maslak.
Ne?
Maslak İstanbul.
Maslak'ta. İstanbul Maslak'ta. Bekleniyor. Nasıl?
Bence iyi para.
İyi para.
<laughs> Ben direkt öyle bakıyorum artık. Ya niye bilmiyorum. <laughs> Yani kötü bir insan gibi hissediyorum kendimi.
İstanbul Maslak. Atlarsınız şeye gelirsiniz. Tramvay diyeceğim. Ne lan onun adı? Metro.
Bilmiyorum.
Metro. Metro.
Evet, metro.
Metro.
Bizde böyle. Bir tane de Taksim'de patlatırım. Uzak diyorsunuz. Taksim her yerin ortası. Oğuzhan Uğur'un mekanında patlatırız bir tane.
Taksim'de de var.
Orada da mekanımız var. Oğuzhan Uğur mekan açıyor şimdi Taksim'de. Dedim ki Oğuzhan buraya ben geleceğim dedim, içerik yapacağım dedim. Tamam abi dedi, ne zaman istersen dedi. Ha, hadi eyvallah.
Bu hafta bitecek dedi işte. Ben haftaya gidip bakacağım nasıl ayarlama yapılır diye.
Onun da mekana bir bakarız. Taksim, oradan çıkar bir bıçaklanırız. Güzel. Güzel. Taksim Pog.
Ya oradaki en büyük sorun park, bir de bulunma sorunu, bilmiyorum. Sıkıntı.
Park sorunu, biz bulamadık orayı. Bayağı acı çektik yani.
Evet. Kargo asansöründen falan çıkmışız yanlışlıkla.
Biz mal kabulden girdik Ali'yle.
<laughs> Ama kabul ettiler.
<laughs> İkimiz de mal kabulden girdik, kimse de niye giriyorsunuz demedi. Demek ki doğru yerden girmişiz diye yorumladım ben onu yani.
Evet. Yani güzel şeyler olacak.
Evet.
Sen de buraya taşınca zaten daha da çok daha fazla etkinlik, içerik çıkacak.
O evi bul Ali abi.